Dil ne bilir şekeri şerbeti, aldığın lezzeti baldan mı sandın? Ne arı ne ağaç verir nimeti, elmayı narı daldan mı sandın? Baharı gönderir bir al gelin gibi, bir hazinedir ki görünmez dibi. O cemildir, cemal onun tecellisi, güzeli yeşilden aldan mı sandın? Çok istesen de inadın olmaz, takdirden öte muradın olmaz. O uçurursa senin kanadın olmaz. Uçmayı kuştan, kartaldan mı sandın? Onun emriyle göktedir varlıklar. Onun emriyle yerde kalabalıklar. Allah dilerse kavağa çıkar balıklar. Şu düzenli hayat faldan mı sandın? Gördüğün göremediğin göz onun, bildiğin bilemediğin öz onun, dediğin diyemediğin söz onun, kelamı dudaktan dilden mi sandın? O dilerse azlar çok olur, o dilerse varlar yok olur. Allah dilerse açlar tok olur. Tokluğu paradan, puldan mı sandın? İbrahim duada Nemrud'un ateşinde, ateşler gülzar olur türlü esrar içinde. Oğul razı kurbandır babasının peşinde. Kesmeyen bıçağı İsmail'den mi sandın? Zulmün kucağında Musa'lar doğar. Açılır bahrı ahmer, küffarı boğar. Sükût içinde esbab bıldırcın yağar. Yoksa sen nusreti ebabilden mi sandın? Gah gülersin, gah dilhunsun gözyaşına. Gün olur tuz bulamazsın aşına. Dün, bugün ne geldiyse başına, eden odur, eyleyen o. Ah ah, kuldan mı sandın?
Ateşini söndürdün, suyunda kaldın. Sütünü içtin de koyunda kaldın. Dünyayı evlattan, maldan mı sandın? Bülbülün zarını gülden mi sandın? Onun sanatı varlığında, nakışında. Onun şefkati ananın bakışında. Onun rahmeti suyun akışında. Suyu pınarda, gölden mi sandın? Ellerin titrer, kesilir gözlerden. Kapılırsın pek amansız bir derde. Maraz musibet ancak bir perde. Ey kul, eceli Azrail'den mi sandın? Amellerine bakarsın ateşin tartar. Rahmete bakarsın ümidin artar. Kurtar bizi ya Rabbim, kurtar. Gönül necatı kurtuluşu amelden mi sandın? Amelden mi sandın?